Herkese merhabalar. Yine güzel bir tarifle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte pişi yapacağız. Yapımı çok kolay, yemesi çok lezzetli. İsterseniz başlayalım. Şimdi pişi yapımı için bir bardak su bardağı kadar su ve süt karışımı var burada, yarı yarıya. Yarısı süt, yarısı su, ikisi de ılık. Ilık olması mayayı aktive etmemiz açısından önemli. Toz şeker kullanacağız. Yaklaşık 2 kaşık, 2 tatlı kaşığı kadar. Yine mayanın aktivasyonu için. Burada toz mayamız var. Bir tatlı kaşığı buradan kuru maya kullanacağız. Tuz kullanacağız. Ve yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Ona göre unumuzu ayarlayacağız. Hadi başlayalım. 2 kaşık şekerimizi alıyorum kabımıza. Üzerine ılık su ve süt karışımımızı ekliyorum. Üzerine bir kaşık kuru mayamızı ekliyoruz. Şimdi bunları güzelce karıştırıp eriteceğiz. Ondan sonra ununu eklemeye başlayacağız. Mayayı ve şekeri sütümüzün içerisinde erittik. Mayamızı erittik. Biraz da tuz ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi öncelikli olarak 2 bardak un ekledim. 2 bardak unu bir yediriyorum. Bakalım ona göre ne kadar alacak, ne kadar almayacak bakacağız. 2 bardak un gayet yeterli oldu. Şöyle yoğurmaya tezgahta devam ediyorum. Böyle cıvık, birazcık hafif ele yapışan bir kıvamı var. Çok az böyle elime yapışıyor. Ben de öyle istiyorum zaten. Çok katı bir hamur olmasını istemiyorum. Şu şekilde göstereyim ki daha güzel mayalansın. Böyle biraz toparladıktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz hazır. Böyle üzerini kapatacağız şimdi, onu da göstereceğim. Evin ılık bir yerinde mayalanmaya bırakacağız. Kabardıkça zaten anlayacağız, bir gelip gidip bir kontrol ederiz ama yaklaşık 1-2 saat içerisinde mayalanacağını düşünüyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Pişirme aşamasında tekrar birlikteyiz. Şimdi yine çok az un serptiğim kapaklı bir kabım var böyle. Hamuru da zaten onda yoğurmuştum. Ona yerleştirdim hamurumu. Çok da oynamayacağım. Üzerinin kapağını kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Sizin hani kapaklı böyle bir kabınız yoksa streç filmle sararak terletme yöntemiyle de kabartabilirsiniz hamurunuzu. O da güzel olur. Hamurumuz mayalandı. İstediğimiz gibi puf puf oldu, kabardı. Şimdi kızartmaya başlayacağız. Hamuru alırken elime yapışmaması açısından şöyle küçük bir çay tabağına da azıcık sıvı yağ koydum. Elimi sıvı yağa batıracağım. Hamurdan parçalar alacağım. Şekil verip kızartmaya başlayacağım. Elimi yağa batırıp hamuruma şekil verdim. İnceltiyorum ki içi hamur kalmasın. Sonra kızgın yağımın içerisine atıyorum.
Şöyle biraz inceltiyorum. İncelttiğim hamurumu kızgın yağıma atıyorum. Bakın bu şekilde puf puf kızarıyor. Hamurlarımıza şekil veriyoruz. Yağımızda, kızgın yağımızda kızartıyoruz. Bu şekilde puf puf nefis pişiler oluyor. Bir tane de kızımın ellerinden minik pişi yiyeceğiz. O da minik bir pişi açıyor. Geleceğin şef adaylarından. Pişilerimiz çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi puf puf oldu. Yanına kendi ev yapımı çörek otlu lor peynirimiz var. Biraz çeri domates, biraz salatalıkla muhteşem bir lezzet oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.